Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizde elektrik potansiyelinin metalin manyetik özelliğine olan etkisine bakacağız. Kullanacağımız malzemeler bu şekilde. İlk olarak multimetre cihazını prize takarak aktif hale getiriyoruz. Ve probe kablolarının bir ucunu multimetreye, diğer ucunu ise bobine bağlıyoruz. Telefonumuzdan Physics Toolbox uygulamasında manyetizma bölümünü açıp bobinin yanına koyuyoruz. Burada bobin manyetik özelliği, multimetre ise elektrik potansiyelini temsil ediyor. Görüldüğü gibi manyetizma değeri voltu artırdıkça artarken voltu azalttıkça da azalıyor. Voltu kademeli bir şekilde arttırdığımızda grafikteki değerin de kademeli bir şekilde arttığını görüyoruz. Burada da telefon manyetik alandan uzaklaştıkça verilerdeki değerin azaldığını görüyoruz. Voltu arttırınca manyetometredeki veriler bu şekilde, azalttığımızda ise bu şekilde bir grafik elde ediyoruz.